İman, ibadet ve ahlak ilişkisi. Bu üçü arasında, yani iman ile ibadet arasında, ibadet ile ahlak arasında ve iman ile ahlak arasında pozitif korelasyon vardır. Yani birisi arttıkça, ziyadeleştikçe, güçlendikçe diğeri de artar, güçlenir. Yani kişide tahkiki iman arttıkça, hakiki imana kişi ulaştıkça, iman güçlendikçe ibadetlere karşı hassasiyet duygusu gelişir kişide. İbadetlere karşı hassasiyet duygusu gelişti mi, ibadetlere karşı bilinç arttı mı kişide, o bilinç sayesinde, o ibadetlerin kişiye yüklemiş olduğu bilinç sayesinde kişide ahlaki duyarlılıklar artar. Haram ve helal hassasiyeti oldukça artar. Dolayısıyla iman güçlendikçe ahlak güçlenir. Olması gereken budur. Bu olmuyorsa orada bir iman zafiyeti vardır. Yani bir kişi kendisinin mümin olduğunu iddia ediyor ise ona hiçbir kimse bir başka sıfatla itham edemez. Orada beyan esastır. Yani o kişi kendisinin mümin olarak Allah'a iman ettiğini ifade ediyorsa birisinin hiçbir kimsenin haddine değildir ona kafir, müşrik, münafık vesaire demek. Ama imanın, kalpteki imanı ölçebileceğimiz bizim elimizde bir barometre var mı? Yok. İman soyut bir kavramdır. İmanı ölçebilecek bir barometre yoktur. İmanın somut göstergesi olan nedir? Salih amellerdir. Senin salih amellerin kalbindeki soyut o, o olan imanın ne kadar güçlü olup olmadığını gösterir. O yüzden Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Beyyine ayette İnnellezîne âmenû ve amilus sâlihâti ulaike hum hayrul beriyye. İman edenler ve imanların gereği olarak da salih amel yapanlar yaratılmışların en hayırlısı. Salih amel demek kıymetli misafirler, insanlık adına, insanlık hayrına, insanlığın iyiliğine katma değer ortaya koyan her türlü amel demektir. Kur'an'da zikredilen salih amellerin en başında insanlar arasından zulmü bertaraf edip adaleti tesis etmek gelir. Hemen bunun akabinde de Allah'ın ihtiyaç sahibi kullarına Allah yolunda infak gelir. Bunlar Kur'an'ın zikrettiği önemli salih amellerdendir. Salaha kökünden gelir. Bizim sulh kavramı, hani barış kavramı var ya, işte barışa ve huzura, insanlığın huzuruna ve selametine yönelik ortaya koyduğunuz her türlü ameli kapsar salih amel. Burada size önemli bir teşbih yapacağım ve bu teşbihte bir önemli anekdotu sizlere aktaracağım. Kur'an'ın bahsetmiş olduğu üç ana konu var. İtikat, ibadet ve muamelat. Yani Kur'an'daki bütün ayetler bu üç konudan birine girer. İtikat dediğimiz şey Allah'la kul arasındaki inanç ilişkisi.
Altı iman esasını kapsar. İbadet dediğimiz şey zaten biliyoruz. Namaz, oruç, zekat, hac ve kurbanı içerir. Muamelat dediğimiz şey de itikat ve ibadet dışında kalan insan ile insan ilişkilerini, insan ile toplum ilişkilerini belirleyen her türlü konu. Yani miras hukuku, aile hukuku, savaş hukuku, her türlü mesele, keva, günahlar, haramlar, haram ve helaller, her türlü bu mesele, bütün meseleler ibadet ve itikat dışında kalan meselelerde muamelat içine girer. Şimdi ben bu üç ana konuyu şöyle bir örnekle aklımızda daha iyi kalsın diye şöyle bir teşbihle sizlere aktarmak istiyorum. Bir kuş canlandırın aklınızdan, tahayyül edin. Sağlıklı bir kuş, gökyüzünün zirvelerine uçan bir kuş. Bu kuş inşallah müttaki kulla özdeşleştirin, cennetin zirvelerine uçar sonuçta. Şimdi bu kuşun göğsünü ben imana benzetiyorum. Kalbini, kuşun kalbini imana benzetiyorum. Kuşun bir kanadı ibadet kanadı, diğer kanadı muamelat kanadı. Yani bir kanadı haramlar, helaller kanadı, ahlak kanadı diyelim, insan ilişkileri kanadı, bir kanadı ibadet kanadı, kalbi de iman. Kalbinden kurşun yiyen bir kuş kanatları ne kadar sağlam olursa olsun uçabilir mi? Uçamaz. Ölüm gerçekleşir. Bu şudur. İmanına kurşun yiyen, imanına şirk bulaştıran bir insanın artık ameline bakılmaz. Bunu vakıfta yaptığım sohbetlerde uzun uzun anlatmıştım ben zaten ayetleriyle. Onlarca, yüzlerce ayet okuduk. İmanına şirk bulaştıran, imanında problem olan bir insanın kanatlarına, o kuşun kanatlarının sağlam olup olmamasının artık bir ehemmiyeti yoktur. İman Allah'ın izniyle sağlam ise o zaman kanatlara bakarız. Tek kanatlı kuş uçabilir mi? Uçamaz. Yaşar ama nasıl yaşar? Sürünerek yaşar. Bu kuş örneğinden yola çıkarak şunu ifade ediyorum. Toplumda iki tip olumsuz insan tiplemesi var toplumumuzda. Birinci olumsuz insan tiplemesi, ibadeti çok, muamelatı az veya yok. Beş vakitin üzerine beş vakit daha, nafile oruçlar vesaire. Yani ibadette maşallah ama muamelata bakıyorsun, işçisinin hakkını gözetmiyor, çoluğunun, çocuğun, eşinin hakkını gözetmiyor, ahlaki bir kısım zafiyetler var vesaire. Vallahi asla razı olmadığı bir kul tiplemesidir. Bu tek kanadı kırık kuşa benzer. İkinci olumsuz insan tiplemesi, muamelatı çok, ibadeti yok veya az. Bazı insanlar da diyor ya, ya benim kalbim temiz, ben iyilik de yapıyorum, işte harama helale de dikkat ediyorum ama işte namaz, oruç bunlara da pek o tarafa da bakamıyoruz. Namazla, oruçla da pek işimiz olmuyor. Bu da asla Allah'ın razı olmadığı bir kul. O da olmaz. O da tek kanadı kırık kuştur. Bu iki olumsuz insan tiplemesi de uçamayacak. Cennet öyle kolay uçamaz. Bizler iki kanadı da sağlam, kalbi de tertemiz, pür pak bir vaziyette Bir kuş misali cennetin zirvelerine, yani adın cennetlerine Allah'ın izniyle uçabilmenin gayreti içerisinde olacağız ki bu da işte biraz önce vasıflarını anlattık. Müttaki bir kul olmakla Allah'ın izniyle mümkün olacak. Şimdi bizim muhafazakar camiada maalesef özellikle son zamanlarda daha da arttı bu. İbadet ve ahlak ilişkisi arasında maalesef bakıyoruz. Bir kısım, tabii ki hepsini söylememiz mümkün değil. Bir kısım zafiyetler olduğunu ve sağlıksız bir, yani pozitif korelasyon olması gerekirken birisi arttıkça diğerinin de artması gerekirken artmadığını gözlemleyebiliyoruz. Bu yanlış gözlem, yanlış uygulamalardan dolayı da, örnekliklerden dolayı da maalesef gençlerin deizme sürüklendiğini de görebiliyoruz.